Barbie ve ailesi.
Ah bey ah. Baksana çocuklar gelecek diye sevindik. Uçtuk havalara, hazırlık kıyamet aman. Biri oturmuş müzik dinler, öbürü iPad'de oynar. Of zaten Melis'im bebişim de uyuyor. Kaldık mı gene ikimiz kukumav kuşu gibi ah ah. Ya hanım sorma sorma. Biz burada deli olalım torunlar gelecek diye. Onlar gelsinler. Yok iPad'de bunu seyredeceğim. Yok müzikte şunu dinleyeceğim. Ay bu ne yahu? Bizim zamanımızda yoktu bunlar. Aman bizim çocuklar ne güzel yetişmiş hanım. Neymiş bu? Teknolojiymiş. Ay teknoloji derken işte böyle uzaklaşıyor insanlar. Ah toruncuklarımla şöyle bir misket oynamadan. Ay göçüp gideceğim, göçüp gideceğim hanım. Aa bey öyle deme yahu. Ama ben de şöyle torunuma bir dantel öğretememişsem, bir nakış işletememişsem neyleyim böyle anneanneliği ben yahu. Ah çok fena çok. Ceren, Ceren kızım, kızım. Ya anneanne bir dakika ya, çok önemli bir oyun oynuyorum şu an. Bakamam sana. Bitsin ondan sonra gelirim anneanneciğim. Bak görüyor musun? Ah ah bir oyuna anneanneler tercih ediliyor. <gasps> Halbuki benim ona anlatacağım ne güzel masallar, hikayeler var. Ah bey ah. Can, Can oğlum, oğlum Can. Aman hanım seni duyar mı, takmış kulağına kulaklıkları. Bir yandan sallanıyor, bir yandan müzik dinliyor. Ah ah ah. Ama neyse hadi ne yapalım. Gel bari biz gazetemizi okuyalım. E hanım gazeteleri de okuduk, kaç kere okuyacağız. Ay televizyon açayım bari bir tıngırtı olsun, ne dersin? Olur olur, aç madem. Aa hanım kumanda nerede yahu? Kumandayı bulamadım. Aa bak sen şimdi. Ay elektrikler gidiverdi. Aman televizyonda seyredemeyeceğiz. Gel gel otur, karanlıkta düşme bir de bey. Ay doğru diyorsundur. Dur oturayım şuracığa hemen. Ay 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 ay. Ya ışığı niye kapattın anneanne? Kızım ben kapatmadım, elektrikler gitti. Ya anneanne ben bebek miyim inanacağım bunlara? Aç hadi ışığı lütfen anneanne ya.
Kızım niye kandırayım seni? Elektrikler gitti işte. Biz de televizyon açacaktık, açamadık çocuğum. Ay uf, şarjım da azalıyor ya. Baksana görüntüdeki renkler falan gitti, azaldı. Oo, peki şarj edebilir miyim? Kızım edemezsin çocuğum, elektrik yok, elektrik. Ya anneanne ya, kulaklığımın şarjı bitti. Elektrikleri de kapamışsınız. Bari televizyon açayım ben. Kulaklıkla müzik dinleyemiyorum. Of of anneanne ya. Oğlum oğlum biz niye kapatalım ki? Aa, şunlara da bak sen yahu. İyice dilleri uzamış bunların bey. Evet hanım evet. Ah bunlara bir talim terbiye vermek lazım. Ay sorma sorma. Ah, neyse boş ver. Bak şimdi bunların kulaklığı gitti. iPad'i gitti. E ne yapacaklar? Sana bana yanaşacaklar. Dur dur. Bu iş bize yaradı. Bu iş bize yaradı. Ah, <laughs> doğru diyorsun hanım, doğru diyorsun. Anneanne, of şarjım bitti ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ya anneanne, şarjım da bitti. E ne yapacağım şimdi? Hadi annemleri arayalım da gelsinler artık. Böyle elektrik kesilince ne yapılır ki? Ay ne kadar sıkıcı. Ah kızım ah. Biz eskilerde elektriksizliği çok yaşadık. Işık yok, televizyon yok. Ama ne var? Muhabbet var, eğlenmek var, konuşmak, sohbet etmek var. Aa, biraz anlatsana anneanne, nasıl eğlenilir ki? Yani sonuçta iPad olmadan, müzik olmadan, televizyon olmadan nasıl eğleniyordunuz? Ah çocuğum ah, hikayeler anlatıyorduk birbirimize. Bak şimdi ben sana söyleyeyim, anlatayım da dinle beni. Ya beni bekleyin, ben de geleceğim. Ee anneanne, anlatsana biraz neler yapıyordunuz? İşte biz de sizin gibi aynı böyle büyüklerimize sorular sorardık. Eskiden ne olurdu, nasıldı falan diye hep sorardık. Ben şimdi size anlatayım çocuklar. Çok eskiden biz daha sizin kadarken televizyon ne demek, daha o yok ortada. Elektrik desen gaz lambası. Ah hey gidi annem, hey nurlar içinde yatsın. Yakardı gaz lambasını. Alırdı eline bir tepsi, tepsiye vurur vurur bize müzik yapardı. Tıngırı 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 biz de oynardık kardeşlerimle. Ay ne güzel günlerdi. Sonra getirirdi bir güzel kurabiyecikler, yaptığı güzel meyve sularından içerdik, gülüşürdük, oynaşırdık. Sonra bebek falan nerede? Bize bezlerden bebekler yapar, onlara kıyafetler dikerdi. Biz de onu izler dururduk. Ya bizim küçüklüğümüz böyleydi.
Annenin küçüklüğüne gelince de annen o kadar çok televizyon izlemez. Nerede televizyonda çocuk programı? Zaten o zamanlar televizyon siyah beyaz. Ne? Nasıl yani siyah beyaz? Öyle şey olur mu ya? İnsanlar siyah ya da beyaz olabilir mi ya? Herkesin başka renkli gözleri var, üstleri var, başları var. Nasıl siyah beyaz olabilir? İmkansız bir şey bu. Ya oğlum işte teknoloji o zamanlar öyleydi. Aa, ben bir kere siyah beyaz film görmüştüm. Çok eski bir filmdi. Ama çok zevksiz ya. Sanki her şey, her şeyin rengi siyah ya da beyaz. Ay, çok sıkıcı olmalı. Ee, yavrum başkasını bilmeyince o güzel geliyordu. Sonra geldi renkli televizyonlar. Ah ah! O günlerde olur. İki saat program. Aman hepimiz doluşuruz, seyrederiz. Radyodan programlar dinleriz. Çok eğlenirdik çocuğum, çok çok. Böyle iPad nerede? Böyle kulaklık nerede? Oh, olsa da zaten hepsi belli bir süre. Ama bizim zamanımız çok eğlenceliydi çocuğum. Ya Ceren, baksana ne kadar güzel bir şey bu. Belki dedemin de hikayeleri vardır. Bence bugün biz sanki hiç elektrik yokmuş, televizyon yokmuş gibi davranalım. Aa, gerçekten öyle yapalım Can. Ne kadar eğlenceli değil mi? Aa, elektrikler geldi. Aa, ışıl ışıl oldu ya her yer. Dur bakayım, ben şu kulaklığımı bir şarja takayım. En son şarkıda duruyor mu hala acaba? Hemen geleceğim. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Yeah, işte bu müzik. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Ay, koltuğuma gideyim. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Neme lazım, Ceren kapı verir. Aa, Can iyi hatırlattın. Ben de tabletimi şarja takayım, sonra yolda ihtiyacım olabilir. Ay bakayım şuna. Şarjı doluyor mu? Ay acaba mesaj var mı? Bir de ona bakayım. La la la. Ah bey, kime dedik kime konuştuk. Şu hale bak. Gene aldılar ellerine onları. Hop kaçıverdiler. Ay neyse, elektrik kesildi de iki çift laf ettik. Ya hanım sorma sorma. Ah ah ah, Melis uyansa da bari onu sevsek, şöyle bir koklaşsak oynaşsak değil mi hanım? Ay sorma, bari büyüyene kadar onun sevgisiyle yaşayalım artık bey. <laughs>
Barbie ve ailesi.